Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale ünlü Türk YouTuber'ların destesiyle oynayacağız. İlk destemiz bu Siyok'un destesi. Biliyorsunuz ki okçu metasında yapmıştı bu desteği. Dart Goblin'i gibi çalışıyordu okçular. Ve o metada mezarlık oynayabilmek için bu desteği yapmıştı. Hadi bakalım bu desteğiyle maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi buldu. Bu arada maç arama kısmı bayağı uzun sürdü. Büyük ihtimalle bize anti attı ama. Hadi bakalım şöyle iskelet bölerek başlayalım. Bakalım rakibimiz ne oynuyormuş, önce onu çözelim. Ya Mega Minyon gördüm. Direkt aklıma tazı geliyor. İnşallah tazı değildir. Gerçi anka kuşu ve oklarım var ama yıldırımla bile kullanan birini gördüm. Alev toplu kullanan bir sürü versiyonu çıktı son zamanlarda. Topu döndürüyorum hemen. Top döndü, hemen bastım. Çok güzel defans yaptık. <laughs> Rakip de emoji atıyor. Bayağı tek toksik bir oyuncuya benziyor. O yüzden emojileri kapattım. Hani direkt başlangıçta emoji atması çok doğru bir şey değil yani. Sonuçta kart döngüm kötü geldi. Köprüden atsaydı çok sağlam hasar vurabilirdi bana. İskelet böldüm tekrardan. Tamam, anka kuşunu bırakalım sol köşeden. Rakibin destesi de bir tık garip yani. Kendi yapmış bu desteği. Mesela bakın şu an kart döngüm kötü olduğu için biniciden hasar yiyeceğiz. Ama bunun geri dönüşü de olacak. Çünkü biz mezarlık oynuyoruz. Şimdi mezarlık basma hakkım var tabii ki. Mezarlığı direkt bastım. Kara Prensi de elinde yok. Valkürü varmış. Oklarım hazır. Mezarlık yalnız çok sağlam vuracak o kuleye. Alabiliriz o kuleyi. Evet. Hasar farkını kapattık. Ve elimde şu an top var yani. Binici bassa da hiçbir şey ifade etmeyecek. Verdiği hasarı kapatmış olduk yani attığımız mezarlık ile. Şöyle arkadan anka kuşu ile tekrardan başlayabiliriz. Evet, rakip hala hamle yapmıyor. Tamamdır. Arkadan okçuları bölelim. Rakibin saldırmasını bekleyeceğim. Sonra ben kontra atağa çıkacağım. Ben mezarlık oynarken bunlara dikkat ediyorum. Ben mezarlıkla kontra atağa çıkmayı seviyorum kısacası. Zaten mezarlık defans destesidir. Önce defansını yapacaksın. Ondan sonra kontra atağa çıkacaksın. Evet, bir tane daha top döndürdüm. Bakın destemiz çok hızlı. Evet, anka kuşu yumurtadan tekrar çıkacak. Biz de mezarlık basabiliriz yani. Okçular da attım hafif bir destek olması için. Şimdi mezarlığı basıyorum. Acaba oklarını nereye atacak? Mezarlığa mı yoksa okçulara mı? Okçular çok vurur çünkü o kuleye. Evet, o kuleyi aldık. Şimdi kusursuz defans yapmamız gerek. Top nerede? Son anda yetiştim. Yalnız 14 saniyede alamaz herhalde diye düşünüyorum. Okçuları da bölelim.
Ama şaka gibi az önce iki tane top döndürdüm. Aynı anda hem de. 5-6 saniye falan geçmiştir. Belki daha kısa. Hemen ikinci destemize geçelim. Buraları kesmeyeceğim. Desteği alacağım. Ondan sonra maç ararken keserim zaten. İkinci oynayacağımız deste Genç Aslan'ın Mega Şövalye destesi. Hadi bakalım bu desteğiyle de maçlara geçelim. İkinci rakibimizi de hızlı bir şekilde buldu. O yüzden kesmedim burayı. Bu arada bana soranlar olabilir işte niye Asil Şampiyon Ligi'nde oynamıyorsun? Neden etkinlik kısmında oynuyorsun diye. Seviyelerim yeterli değil oynadığım destelerle. Bende bir tane binici destesi max. Bir de mezarlık destem max zaten. Hani onun dışında max olan bir destem yok. O yüzden yani her desteğiyle kupada veya ligde oynamamı beklemeyin. Hesabım max olsa tabii ki oynardım. Tam burada bir yetenek basabiliriz bence. Şuraya bir elektro da attım. Bir yandan da koç binicisi atıyorum. <laughs> Umarım doğru bir hamle yapmışımdır. Çünkü rakip çok iksir harcadı maç başında. Ah be, Mega Şövalye alana hasar vurmayaydı iyiydim. Neyse biz daha fazla vurduk. İyi yanından bakarsak. Yani rakibin de de bir tık garip açıkçası. Kraliyet aleti bıraktım orada hemen prenses için. Yani hasarda öndeyiz ama öyle çok bir öndeliğimiz yok. İkimize de Mega Şövalye var. Rakipte Kıvılcım var ekstra olarak. Yani rakibe Barzo diyebiliriz. Arkadan Haydut'la açılışımızı yapalım. Elektro Ruh ve Yıldırım çok iş yapabilir. Hatta şu iki büyü yanlış bilmiyorsam Kıvılcım'a tek atıyor. Ya onları denk getirirsem Kıvılcım'a yok edebilirim. Beni fazla zorlaştırmaz yani. Tabi 1x'te 8 iksir harcamak 6 iksire fazla gelebilir. O yüzden Okçu Kraliçe ile bir şeyler yapmak istiyorum ben. Hazır yeteneği var işte. Şimdi bir özellik tahmin etmiştim az çok, o yüzden bastım özelliği. Kraliyet aleti bıraktım. <laughs> Kraliyet aleti çok yanlış oldu. Kapan. Kapanmadı ya. Elektro attım hemen. Güzel. Rakip hasarda öne geçti ama biz arkadan koç binicisi bırakıp önüne Mega Şövalye basarsak bence güzel bir hasar verebiliriz. Hatta şu an onu yapacağım. Bastım Mega Şövalye'yi hemen köprüden. Bir de yıldırım atarsam oraya yetişirse çok güzel olur. Felaket Kulesi mi? Açıkçası Felaket Kulesi ben beklemiyordum. Hadi kuleye vurur mu koç binicisi? Hadi be, Mega Şövalyesi dönmüş. Şöyle okçu kraliçeyi bırakalım oradan. Umarım prensesi alır.
Hayır hayır, Mega Şövalye kuleye zıpladı. Tamam, son anda Elektrik Ruh kurtardı hayatımızı. Hem atak yapıp hem savunabilirim koç bincisiyle. Yok, felaket kulesini geçemiyorum. İksirim yok. Vurma. Bu maç gidici galiba. Şöyle son ataklarımı yapmak istiyorum. Alamayacağım bir maç yani. Güzel gidiyorduk aslında ama evet. Yani son niye böyle oldu maçın sonu anlamadım. Mega Şövalye destesinden pek bir tecrübem yok benim. Şimdi favori kraliyet devi destelerimden biri olan o desteğe geçiyoruz. Furkan Arabacı'nın çok yüksek dereceler yapmış olduğu bu kraliyet devi destesi var. Hadi bakalım bu desteğiyle maçlara geçelim. Evet, şu anda 3. rakibimizi buldum. Tomruk atarak başlayabiliriz. Güzel bir başlangıçtır. Arkadan balıkçı atmayacağım. Riskli bir harekettir. Eğer rakibin dev iskeleti veya Pekka'sı varsa siz balıkçı attığınızda köprüden Pekka basar ve direkt kulenizin yanına ışınlanır. O yüzden hiç gerek yok yani bu tür şeyler yapmaya. Avcı attım. İskelet fıçısını temizleyecek, Valkür'ü de eritir orada zaten. Evet, şu okçu kraliçeyi bırakalım. Havaya tek vuran kartımız avcı ile okçu kraliçe, onları da elimizden çıkardık. Ama rakip tazo oynamıyor gibi görünüyordu. Balıkçı attım da bir tık yanlış bir balıkçı oldu sanki. Tamam, eritelim şöyle hemen Mega'yı orada. Eyvah eyvah, okçu kraliçem ölmeseydi iyiydi orada. Fazla vurmaz herhalde cehennem ya. Aynen. Valkür de son anda döndürmeyi başarmış. Arkadan kraliyet devi döndürebilirim aslında. Ama şu anlık avcı atıp Valkür'ü savunmak istiyorum. Birazcık iksirim dolarsa eğer arkadan kraliyet deviyle çıkabilirim. Rakibi döngüye alırsak çok rahat yenebiliriz bu maçı. Evet, oraya direkt yıldırım atacağım. Şu fırın kartını hiç sevmiyorum karşıma geldiğinde. İlla bir şey atmak zorundasınız ya. Baksana rakip bir de aynaladı onu. Hadi ya, yapamadım. Balıkçı atalım bari. Balıkçı bizi 2x'e kadar idare eder diye düşünüyorum. Tam iskelet fıçısı için tomruğum var. Yani balıkçı az da olsa bizi idare etmeyi başardı. O çıkacak ateş ruhları da kuleye vursun. Biz arkadan kraliyet devi döndürmeye başlayalım artık. Tamam, cehennem ejderhasına yıldırım bile atabilirim ama okçu kraliçe sonrasında atağa da çıkacak. Bu önemli bir şey. Attım okçu kraliçeyi. Avcıyı bekletiyorum. Güzel, şimdi bırakabilirim. Hadi elektro. Yok, kraliyet devinin canı çok az kaldı. Arkadan balıkçı attım, bu sefer bilerek attım.
Kraliyet aletini bırakalım hemen. Balıkçı çok tehlikeli şu anda. Mega şövalyeyi çekebilir kuleye. İşte tam da sözünü ettiğim olay bu. Kraliyet devini basıyorum. Avcı da var, balıkçı da var. Bakalım rakip ne yapacak? Cehennem atamaz, avcı eritir direkt. Yıldırımı bastım, burada acımadım. Yani çok da bir etkisi olmadı aslında ama en azından kuleye vurmuş olduk. Şöyle kraliyet aletini bırakıyorum. Avcıyı bıraktım hemen. Yalnız iskelet fıçısı kuleye vurabilir, ne olur ne olmaz diye tomruk da attım. Hasarda gerideyiz. Hiçbir problem yok. Evet, o meşhur hamle geldi rakipten. Balıkçı ile Mega Şövalye'yi çekeceğim. Okçu Kraliçenin yeteneğini çalıştıracağım. Avcıyı bırakıyorum cehennem ejderhası için hemen. Orada erisin o. Çok güzel. Arkadan Kraliyet devi döndürmeye devam edelim. Rakip illaki elinde sonunda yakalanacak bize. Tomruğumu bekletiyorum. Evet, bir tane daha fıçı attı. Şöyle okçu kraliçeyi de bıraktım. Hızlı bir şekilde temizlersek güzel olur. Tam avcıyı da bırakalım. Bir tane daha kraliyet devi döndü. Bir kraliyet devi daha basıyorum. Yıldırım da bekletiyorum şu anda. Hemen yetenek bastım. Yok. Kraliyet deviyle vurmamız çok zor. Mega şövalyeye geçemiyorum. Artık son şanslarımı deneyeceğim. Şöyle avcı da bıraktım oraya. Bir kraliyet devi hemen bastım. Yıldırım elimde hazır cehennem için. Tam yıldırımı basalım biz burada. Okçu kraliçeyi hemen basıyorum. Çünkü son şansımız bu. Hemen balıkçıyla çekiyorum. Bir yetenek kullanalım orada. Yok. Mega Şövalye Kraliyet Devi'ni çok zorlayan bir karttır. O yüzden kaybetmemiz normal. Şimdi favori golem desteme geçiyorum. Umarım videoda fazla uzun olmamıştır. Şöyle süt adamın destesine geçtim. Hadi bakalım bu desteğiyle de son maçımıza geçelim. Evet, şu anda da son rakibimizi buldu. Süt adam destesini ben açıkçası oynamayı çok seviyorum. Şöyle oduncu ile de başlayalım. Evet, rakipte prens varmış. Bizde elektro ejderha olması çok iyi bir şey aslında. Kuleye vursun artık. O kadar büyük önemi olmaz. Veya vurmasın ya. Çok vurur şimdi vurursa. Bak işte. O kadar iskelet ordusu attım, gitti nereye vurdu prens. Yalnız sol tarafı oduncu ne yapmış öyle? Ben farkında bile değilim.
Ve Supercell yine iksir toplayıcımızı en son kart olarak vermiş. Şaşırtmadı. Şimdi o vursun. Biz yavru ejder bırakalım. İksir toplayıcısı döndü. Hemen basıyorum. Evet, rakipte de elektro dev varmış. Acaba ne yapacağız şimdi? Elimde elektro ejder de yok. Elektro ejder yetişmen gerek. Tamam, fıçı vurabilir, sorun yok. Sağ kuleyi kaybetmezsek yeter bana. Hayır, toplayıcıya vurma. Toplayıcı her şeyimiz. Bunu unutmayın. Bu deste olay tamamıyla bu. Tamamdır, artık bir golem hata yapabilirim gibi geliyor bana. Toplayıcımın olduğu yerden yapacağım. Barbar sakın toplayıcıya vurma. Tamamdır. Şimdi rakibin destesini tam olarak bilmiyorum ve ben atak yaparken sağ taraftan 3 iksir daha harcadı. Evet, Tesla'sı varmış. Şöyle bir şifacı da bırakıyorum oraya. Hemen elektro ejderi bastım. Elektro dev çok anti ama ya. Şöyle bir oduncu bırakıyorum hemen. Kasırgası elinden çıktı. Başka büyüsü var mı bilmiyorum. O yüzden iskelet ordusu bıraktım. Şu an çok pis giriyoruz oraya. Öfkeli şifacı alır orayı yalnız. Öfkeli şifacı çok güzel çalıştı. Acilen orayı almamız gerekiyor. Şöyle köprüden bir golem bastım. Hemen arkasına şifacı basacağım. Oraya acilen almamız gerek. Şöyle bir kasırga atalım. Haydi şifacı. Yok ya, bu video yani çektiğim en kötü Clash Royale videosu olabilir. Sadece ilk maçı kazandık ve diğer tüm maçları kaybettik. Tabi videoyu biraz alelacele çekiyorum çünkü başka bir işim var. Neyse, videomuz buraya kadar olsun isterseniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.